Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hatemül Evliya, evliyaların sonu, mühürü anlamına geliyor. İslam'da böyle bir kavram yok. Süleymancılar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıflarından olan Hatemül Enbiya, yani peygamberlerin sonuncusu olmayı Süleyman Hilmi Tunahan'a uyarlayarak Hatemül Evliya diye bir kavram oluşturmuşlar. Onlara göre son tarikat şeyhi Süleyman Hilmi Tunahan'dır. Ondan sonra yeni şeyh gelmeyecektir. Tarikat silsilesi onunla son bulmuştur. Akla şöyle bir sorun gelebilir. Bir cemaat kendi şeyhlerinin son şeyh olduğunu ve ondan sonra başka şeyh gelmeyeceğini düşünüyorlarsa bu yanlış bir düşüncedir ama bu itikada yönelik bir sorun olmaz. Sadece hatalı bir fikirdir. Oysa konu hiç öyle görüldüğü gibi değil. Süleymancılar sadece Süleyman Hilmi Tunahan'ın son şeyh olduğuna inanmakla yetinmiyorlar. Ondan sonra ortaya çıkan tüm şeyhler ve o şeyhlere uyanların münafık olduğuna inanıyorlar. Böyle bir cümleyle tüm ümmeti Muhammed'e münafık demiş oluyorlar. Süleyman Hilmi Tunahan'ın son şeyh olduğu iddiası içerisinde başka gariplikleri de barınıyor. Onun ölmediğine, hala tasarrufların devam ettiğine, müritlerin yardımına koştuğuna, kurslarda ve yurtlardaki tüm talebeleri kontrol ettiğine de inanıyorlar. Velhamdülillah.